Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Şevval Ayaşan Kılınç. Bugün sizlerle Hashimoto tiroiditinde kaç öğün yapılmalı, intermittent fasting Hashimoto tiroiditi olan kişiler için uygun mudur? Bunu konuşacağız. Öncelikli olarak Hashimoto tiroiditi olanlar kaç öğün yapmalı sorusunun tek bir cevabı olsaydı emin olun hemen sizinle paylaşmıştım. Ama bu sorunun cevabı tamamen kişiye özel. Hashimoto tiroiditinde sağlıklı ve sürdürülebilir bir beslenme oluşturmak için en önemli olan şey kişinin kendi beslenme düzeni ve yaşam tarzının incelenmesi. Eğer bu düzene intermittent fasting dediğimiz aralıklı açlık yöntemi uyuyorsa, evet, Hashimoto tiroiditi olanlar belirli bir süreliğine intermittent fasting yapabilir. Intermittent fasting, bağırsak mikrobiyotasının düzeltilmesi, oksidatif stresin azaltılması ve aynı zamanda vücuttaki inflamasyonun azaltılması için güzel bir yöntem olabilir. Intermittent fasting yapanlar şuna mutlaka dikkat etmeli. Intermittent fasting kalorinin kısıtlanması değildir. Kaloriyi gereksiz yere aşırı kısıtlamak vücudunuzu kıtlık döngüsüne sokacağından size olumsuz olarak geri dönecektir. O sebeple almanız gereken mikro ve makro besin ögelerini yeme çerçevenize yerleştirmeniz oldukça önemlidir. Peki hocam, intermittent fasting yapamıyorum, sık sık besleniyorum, bu benim için bir sorun olur diyorsanız, yediğimiz şeylerin miktarına dikkat ettikten sonra sık sık fakat az ve dengeli bir şekilde beslenmek de Hashimoto tiroiditinin semptomlarının azaltılmasına yardımcı olabilir. O zaman bu ne demek oluyor? Hashimoto tiroiditiysek intermittent fasting yapmak zorunda da değiliz. Sık sık bir beslenme düzenine sahip olmak da zorunda değiliz. Önemli olan kendi yaşam şeklimize uygun, tiroid sağlığımızı destekleyici, antiinflamatuar, Akdeniz tipi bir beslenme düzenini benimseyerek bunu devam ettirmek. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, intermittent fasting, aralıklı beslenme ya da Hashimoto ile alakalı bir sorunuz olursa yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın.